Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Yine mekandayız. Yargı modumuzu açtık. Bugün de ellerimiz yanıyordur umarım. Şuradan bir DP'lerimi alayım. Güzel silah. Gelen giden oldu mu diyecektim. 3 silahşörler. Vallahi aldım üçünde. Buraya da adam geldi. Sakin. Tamam, o da gitti. Onu da aldık. Vallahi ölüyorduk neredeyse. Hala adamlar var. Oy, yeni atlayanlar da var ama ben ilk başta bir canımı fullleyeyim. Şu silahı bana ver. Sonra kör kurşunlara gitmeyelim bence. Siz nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Çok hızlı bir başlangıç yaptık. O ne öyle? Gel bakayım. Onu da aldım. Artık şu kitimi basayım. Bir sakinleşelim. Vallahi çok hızlı başladık arkadaşlar. Alt katta adamlar var. Hemen oraya. Hop. Geldim. Ay gördüm. Ay hayır, kaçırdık adamı. Neyse şu canımı bir fullleyeyim. Ah, sola geçti. Dur bakayım. O ne öyle? Kardeşim seni bir alayım. Sen ne yapıyorsun? Aa, Miraç'a bak, kasap çıktı adam. Solda bir adam var. O tarafa doğru gitti de. Bombam da yok. Ne yapacağız? Yeleğim. Şunu ben bir alayım. Yeleğim bir, kaskım yok. Vallahi böyle oynayacağız arkadaşlar. Yeleksiz, kasksız 7 kilimizi aldık. Soldaki adam nereye gitti ya? Sağda da bir adam var. Kardeşim seni ben bir alayım. Selamünaleyküm. Ne varmış sende? Sıkar. Alırım. Sıkara oynarız. Bir de dürbünümüz de var, 4x'imiz. Daha ne olsun. Bu tarafa doğru bir adam gitmişti ama vallahi bilmiyorum. Bulacağız artık onu. Hala 7 kişi var. Bölgede dışarıdan da birileri sıkıyor. Hemen şöyle bir biz üst tarafa doğru çıkalım bence. Çatıda mı? Aynen öyle, çatıya biri gelmiş. Dur. Çaktırmadan şöyle şuradan çıkabilirsek. Adam sesimizi duymadan. Vallahi başkasına sıkıyor. Geldim kardeş. Hayır hayır hayır. Aslan. Sen aslan, ben kanarya. Sen nereden sıkıyorsun? Ayıp ettin ama bak orada adamla fight diyoruz. Ay güzel sıkıyor. Ama ben göremiyorum. Kör müyüm ben? Vallahi anlamadım. Ön tarafta da birileri var. Hop. Gördüm adamı. Kardeşim sana bir bombem var. Alesta bombesi. İster misin? Sever misin? Al bakayım şöyle.
Yok. Orada ama gördüm. Şu molotofu da bir atayım. Çıktı mı oradan acaba? Aa, ses geldi şu an ama gitti herhalde. Adamı gördüm. Gel bakayım sen. Tamam. Ya. Ay, oradaymış hala. Bak yine yapıştı duvara. Sinir oldum adama şu an. Geldim diğer mekana. Burada bayağı adamlar var. Hop hop hop. Bir beleşkil çekersem. Seni de gördüm. Ay, o olmadı. Dur. Onu diğer taraftan görebilirim. Bir saniyecik. Şu tarafa doğru bir geçmem lazım. Hala fightlıyorlar. Şu vektörü alabilir miyim? Neredesiniz? Burada bir yerdeydi adam. Ha, gördüm. Selamünaleyküm. Aldım seni kardeşim. Son bir kişi daha var. Birine sıkıyordu ama burada bir yerde kime sıkıyordu? Ama anlayamadım. Ha, duyduğum sesi. Burada bir yerde gördüm onu. Ben de şöyle bir alayım kardeş. Hop. Geldim. Burası da temiz arkadaşlar. Şunların bir lootlarına bakayım hemen. Sağ taraftan adamlar sıkıyordu. Şurayı da bir açalım. Ondan sonracığım onlara oynayacağız. Oy, AVM mi? AVM varsa robot oynamıyoruz arkadaşlar. Yeni birileri atladı. Gördüm. Yana bir. Baydılar mı onu? Ay, sakin sakin. Gel sen de. Nereye gidiyorsun? Seni de bir alayım. Solda bir adam daha gördüm ama o sanırım bottu. Tam olarak anlayamadım. İçeri girdi. 2 saat kendini kovalatıyor. Ya şaka gibisin. Ya Allah'ım, yok böyle bir şey. Bota bakar mısın ya? Ne biçim yapay zekasın sen? Onu kovaladım 2 saat. Bir M4 bulabilseydim güzel olacaktı da M4 yok. Vallahi Scar'la mı devam edeceğiz yolumuza? Ay, şunda bir şeyler var. Bunda M4 vardır. Vallahi var. Aldım ondan M4'ümü. Şunu at. Tamam, eklentilerimi de aldım. Üçüme de çektim. Şunu alayım. Robotu oynamayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Oynamayacağım robotu. Sadece gideceğim yere kadar gideceğim. Sonra bırakacağım. Siz de o sırada beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Alesta Hava Yolları yargıya devam. Çıktığımız yere robot giriyor, biri de uçuyor, gördüm.
Uçan vallahi yukarı çıktı. Ben şu robotu halledebilirsem. İçeride hala adamlar var. Yeni birileri gelmiş. Hop hop hop. Sakin olur musunuz beyefendi? Tamam, ben killinizi alıp gidiyorum. O kill artık benim hakkım. O kadar hasar yedik zaten. Patlatın. Hiç sıkıntı değil. Vallahi hiç sıkıntı değil. Zaten robotla oynamayacaktık. İyi oldu. Ben şuradan hemen şöyle yukarı çıkabilir miyim? Geliyor mu? Yok. Gelmiyor. Ben vallahi şuradan hemen... Hayır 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 hayır. Sakin sakin. Tamam, sıkıntı yok. Ay öldüm. Öldüm. Kardeşim sen buraya ne ara attın bunu? Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar, geçtim. Halledeceğiz. Onları da alacağız. Merak etmeyin. Şu canımızı bir fullleyelim. Bu buradan çıkar diye düşündüm ama çıkmadı. Ah, alt kata geldi. Ben de o zaman... Gel kardeşim. Yok, diğer tarafa geçti. Ben o zaman çatıya çıkayım. Tamam, çok güzel oldu böyle. Şimdi gelebilirsiniz işte. Yerim de çok güzel. Bak benim robotumu almış. Benim robotumu almış hain insan. Ben bu adamın ne yapmaya çalıştığını anlamadım. Bir diğeri de geldi. Al bakayım kardeşim, sana bir molotofum var. Sen orada bir yan. Nereye? Nereye gidiyorsun? Kankan ne yapıyor? O da galiba patladı. Heh, şimdi patladı. Sen ne yapacaksın artık robotsuz? Bekle şimdi sana da geleceğim. O ne öyle? Robotçum ne yapıyorsun? İndi. Sola da bir araba geldi. Nasıl body ya? Yok böyle bir şey. Göster bir daha. Göstersene ama. Ya şu soldan birileri daha geldi ama. Ah. Gidiyor adam. Kardeşim. İki mermi yedin hemen gidiyorsun. Bak bak bu da buraya geldi. Bekle. Ben de seni bekliyordum tam, biliyor musun? Arkadaşını öldürdüm ne zaman gelir diye. Hop. İşte o kadar. GG. Harbiden GG oldun. Al bakalım. Gel buraya. Tamam, onu da aldık. Burada hala bir oyuncu daha var. O nerede bilmiyorum. Uçuyor biri. Ben de uçayım. Nereye uçuyorsun? Aa, burada. Çıkar mı? Bence çıkar. Oo, burası kalabalıklaşıyor. Allah.
Kardeşim. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Çok misafirperverim. Kapılarda karşılıyorum. Bir saniye. Şuraya bir çıkabilirsem. Çıktım. Tamam. Geldim. Var mı burada kimsecikler? Biri daha girmişti içeri ama. Ha, gördüm birini. Uçuyor diğeri de. Buraya çıkacak galiba. Yo. Ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Kaçabileceğini mi sandın benden? Ay yapıştı yere. <laughs> Yapıştı vallahi. Buradaki ne yaptı? Üstlerde geziyordu, bir şeyler yapıyordu. Hala yeni birileri atlıyor ve ben bir türlü buradan çıkamadım. Kardeşim sakin ol. Hemen yanına geldim. Neredesin? Bu bir aşağıda galiba. Anlamadım ki nerede olduğunu. Sesi çok garip geliyor adamın. Ay o burada burada. Biri daha geliyor. Tamam o gitti. Seni ben bir çekeyim de kurtaramasınlar. Sen nereye gittin sen? Sen de buraya gel. Sen ne yapıyorsun? Yolunu mu kaybettin? Arkadaşlar ölünce hemen dımdızlak ortada kaldı. 5 çocukla ortada kalmış gibi. <laughs> Bir tane daha adam vardı. Şuralarda geziniyordu. Onu hala göremedim. Ve ben bir türlü buradan çıkamadım. Duydum sesini. Ne yapıyorsun? Ah be kardeşim. Ah be. Rahat rahat loot'a bakabileceğini mi zannettin? Oy, shelter'dan fişek attılar. Benim buradaki işim zaten bitti. 22 kille temizledik burayı. Artık dışarıdaki adamların sırası. Şu fişeğe bir gidelim bakalım. Başka adam gelmez herhalde buraya. Zaten burası alan dışı kalmış. Ay adamı gördüm. Gördü mü beni? Görme beni. Çok yakınmışlar. Yok. Burada kaldım. Kötü oldu. Çıkmam lazım. Görmeden ben şöyle yavaştan yavaştan gideyim. Ne dersiniz? Hatta gideyim bir marketten bence 8x alayım. En mantıklısı 6x'de olmaz bu iş. AVM'ye bir 8x yakışır. Biz de fişek alalım hatta bir tane. Ne diyorsunuz? Paramız var zaten bol bol. Tamam. Daha ne olsun. Şimdi şu çatıya bir çıkacağım. Adamları buradan belki net görebilirim. Dur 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 dur. Tamam. Bir daha yüksel. Geldim. Adamı da gördüm. Hop kardeş.
Ama sabit durursanız. Hop. Sen bir bayıl bakayım. Vallahi ben onu çekerim. Gel buraya, çıkamadı. Hayır hayır hayır. Değiştir mermiyi. Çıkamadı adam. Hop. Ah be kardeşim. Senin ölüm hakkın gelmiş demektir. Sen de bir göster. Bir kerecik göster bakayım. Fişek de geliyor. Bu adam göstermeyecek gibi diyecektim. Yok ya. Fişeği alacak, benim oraya gitmem lazım. Yakından oynamam lazım onlara. Dur bakayım. Bir saniyecik. Kardeşim. O fişek sana yer olur mu sanıyorsun? Neredesin? Allah. Tamam. Gel buraya. Aldım onu da. Bunlar zaten iki kişilermiş. Öldüler. Direkt öldüler. Ne varmış? Ne aldın sen drop'tan? P90 mı? Benim AVM'm var. Hiçbir drop'ta gözüm yok aslında ama yine de bir adettendir bakalım dedim. Tamam. Şimdilik. O ne öyle? Birini gördüm. Vallahi adam. Uçtu mu oraya, bir şey yaptı. Ne işin var orada senin? Bak bak bak. Sese geldi herhalde o adam. Adam buraya doğru bir yere uçtu ama yakalayamadım. Tek kişi miydi acaba? Kulübenin içinde de olabilir ama alan değil orası. Alana da gitmiş olabilir. Göremedim çünkü. Ah be, kaçırdık adamı. Onu da yakalayabilseydik güzel olacaktı. Aa, kulübenin kapısı. Aa, gördüm adamı. Kardeşim. Sen orada... Allah kastı. Sen oradan nereye çıkacaksın? Nereye kaçacaksın oradan daha? Alan geliyor. Göster artık. Göstermezsen ben gelirim. Bekle. Ay, sakin. Sıkmazsa aldık onu. Vallahi aldık. Orada mısın hala? Çıktı mı adam? Yok, orada. Tamam, gördüm. Hop bak bir daha. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ne oluyor ya? MS'im 292. Çok MS çıkıyor. Niye böyle? İnanılmaz MS'im çıkıyor. Vallahi çok dikkat etmem lazım. Bu saatten sonra MS yüzüne oyunu veremem arkadaşlar. O yüzden şöyle alanın diğer tarafına doğru, tam bitim noktasına doğru gideceğim. Oradan oynayacağım. En azından arkadan kimse gelmez. Sağlama alırız. Araba durmuş ama o spam değil galiba. Adamlar bırakmış.
Çok pingim var. Niye böyle ping oldu şu an anlamadım. Allah. Yakında adam. Kardeşim. Bana mı sıktı? Anlamadım ki. Var mı yılanlayacak? Benim hiç yılanladığımı görmemişsinizdir ama biraz da ben yılanlayayım. Adam yakın çünkü. Gördüm. Bir de kamuflaj giymiş. Miraç, umut etmişsin ama olmadı kardeşim. Başka winler artık. Şimdi bu tarafta başka adam var mı? Ay robot var. Robot var. Bir saniye, benim hemen şununla kaçmam lazım. Alan da geliyor. Bana geliyor robot. Hayır ya. Gelme. Gelme üzerime katil. Şu mantarda adam yoksa orayı almam lazım benim. Alayı geldim. Kimsecikler yok gibi. Burayı ben alırım. Allah. Ne yapıyorsun manyak? Bir tane daha var. Ya siz kafayı yemişsiniz. Aklım çıktı ya. Adam geldi. Sakin. Bir adet Alesta bombem. Ay çok korktum. Tamam, o kayada. Sıkıntı yok. Şu kayaya doğru bir... Allah. Sakin, sakin. Al bakayım. Senin bombanı olmaz ama benimki olur. Olur benimki. Ay arkada adamı. Kendini kurtarıyor. Kardeşim sen bir bırak. Sen de bir bombalarımı al. Al bakayım şunu. Bunu da al. O da bana atıyor. Sakin. Kaçtım. Tamam. Vallahi benim bir molotofum daha var. Son şansım. O da bomba attı. Sakin. Şu kiti bir basayım. Adam yandı. İşte bu kadar ya. 30 kill ve win arkadaşlar. İşte bu kadar. Yemin ediyorum bazen korku oyunu mu oynuyoruz yoksa savaş oyunu mu bilmiyorum arkadaşlar. Ya mantardakiler beni aşırı korkuttu. Aklım çıktı orada. Neyse, keyifli bir maçtı. 30 kill 4873 hasarımız var arkadaşlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır, izlerken eğlenmişsinizdir. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.